Yani artık onun için bir umut var anlayacağın.
Vallahi çok sevindim. Peki fizik tedaviye cevap vermesi ne kadar sürermiş?
İşte bunu tahmin etmek çok zor. Her bünyeye ve vücudun verdiği tepkilere göre değişen bir şeymiş.
Olsun. Ama sonuç veriyor değil mi? Yani geç ya da erken.
Evet. Yani doktorlar öyle diyor.
İyi. Çok sevindim vallahi. Ben de gideyim bir ara uğrayayım.
Çok iyi olur Onur. Şimdi en çok ihtiyacı olan şey destek.
Doğru.
Onur Bey, istediğiniz dosyalar muhasebe servisinden geldi. Odanıza mı bıraksınlar?
Evet lütfen.
Aa, Mehmet Fikri Bey geldi sabah.
Ee, şimdi nerede?
Gitti.
Gitti mi?
Aniden gitti efendim.
Bir şey mi oldu?
Anlamadım ki hiçbir şey söylemedi. Sizin yerinizde oturuyordu ben içeri girdiğimde. Elinde de şu zarf vardı. Sonra zarfı bıraktı ve hiçbir şey demeden gitti.
Şimdi yandık.
Yalıyı ipotek ettirmeleri karşılığında kredi aldılar.
Bu kredinin ilk taksidi mi?
Evet, ilk taksit ödemesi yapılmamış. Biz önce bir uyarı göndeririz. İki dönem daha ödeme gecikirse yalı satışa çıkarılır.
Cihan Bey geldiler efendim.
Gelsinler. Biz de zaten kendisini bekliyorduk.
Buyurun.
Gel bakalım Cihan Bey.
Buyurun.
Afyon'daki gayrimenkuller satılınca şüphelendim. Ama hepsi bir ağızdan ikna ettiler beni.
Çok zor durumda kaldılar efendim. Hep bir çıkış yolu aradılar.
Önce bir akıl danışsalardı ya. Bunca sıkıntıya girilmiş. Adam yerine konulup bir kere bile fikrim sorulmadı.
Aman efendim, estağfurullah. İnanın onların suçu değil. Yaşanan onca olay şirketin imajını çok zedeledi.
Ne yapıp yapıp bu duruma bir dur demek lazım. Ne zaman sonuçlanacak bu dava?
Henüz tam bir süre vermek mümkün değil.
Ama gidişat bizim lehimize değil mi?
Hı hı. Tabii ki öyle.
Davanın gidişatı, ailenin olayla ilgisi olmadığını anlatan bir dosya hazırla hemen.
Hı hı. Tamam efendim.
Bu arada bunca yaşanan olayı benden sakladığın için en az onlar kadar sen de suçlusun Cihan Bey oğlum.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Yok. Eve de gitmemiş.
Deminden beri çalıyordu telefonu ama açmıyordu. Şimdi de kapalı.
Bilhassa mı kapattı acaba?
Sanırım öyle. Ne kadar kızgınsa artık bize konuşmak bile istemiyor.
Mehmet? Bir şey olmuş olmasın dedeme?
Oğlum, madem medya bizi devirecek kadar güçlü, bunu tam tersine çeviremez miyiz?
Birine leke atmak, suçlamak en kolayıdır. İnsanlar da buna hemen inanırlar. Yanlışlık olmuş dense bile üzerine yapışan etiketi çıkartıp atmak hiç kolay değildir. Ama imkansız diye bir şey yoktur elbet.
Ben hastanedeyken yazılıp çizilenlere göz atayım dedim. El birliğiyle engel oldular. Ya, belki de o yüzden hadisenin bu noktalara gelmesini idrak edemedim. Peki evladım, sonradan bu insanlar suçsuzmuş diye haber çıkmadı mı?
Tabii ki ama ikinci ya da üçüncü sayfada. Karalarken olduğu gibi manşetten değil asla. Ama merak etmeyin. Yeni bir haber daha hazırlayabiliriz.
Peki ben bir basın açıklaması yapsam?
O da etkili olabilir.
Cihan'a söyledim. Davanın seyriyle ilgili bir dosya hazırlayıp sana verecek.
İyi olur. Kitap için de yararlanabilirim.
Ha sahi, nasıl gidiyor?
Aslında çoğu bitti. Birkaç yeni bilgiye ihtiyacım var. Tabii biraz belgesel niteliğinde olduğu için de belgeye. Yazı dizisinde çok fazla çetenin yukarılarına kadar ulaşamamıştım, malum. Artık kitapta uyuşturucu mafyasının kimin ellerinde olduğunu kanıtlamak zorundayım.
Ben muvaffak olacağına eminim evladım.
İnşallah efendim.
Ne oluyor gene yenge?
Bir anlasam evladım. Geldiğinden beri ağzını bıçak açmadı. Demin de Gökhan gelmiş, şimdi de karşılıklı konuşuyorlar.
Aa, ne konuşuyorlar yenge?
Buradan anlamak pek mümkün olmuyor evladım.
Aa, enişteyi buraya çağırması da ilginç değil mi? Vallahi benle bile ilgilenmedi. Nasıl oldu diye bile sormadı. İyi misin evladım? Geçmiş olsun o kadar. Ha, bir de Seher'e paça çorbası kaynatın, iyi gelir kemiğe dedi gitti.
Var, var bir şey var.
Ya yenge, e, benim bir şeye gitmem lazım ya.
Hı. Nereye çocuğum?
E, sıkıştım yenge.
Ha tamam evladım, ben seni bekliyorum burada, hadi.
Tamam tamam peki.